<coughs> 4 numara. Konuşmayan gillerden misin?
Müsait olmayabilir ya.
4 numara 4 numara konuşmuyor ya.
Ya müsait olmayabilir belki.
4 numaralar hiç konuşmuyor yani. Olabilir.
4 numaralar hep konuşmuyor. Nedense anlamadım.
Nereye atlayacaksın?
Şu şeye atlayacağım. Bali, Lili, Lili'ye atlayacağım.
<laughs>
Lili diye.
<laughs>
Bunlar Japonca kelimeler herhalde ki ben konuşamıyorum bunları.
Çin, Çin, Çince.
He.
Senin adın ne? Emin.
Emin benim adım.
Benim adım Ali ben.
Yaş kaç Emin?
Benim yaş 39, 40'a gireceğim yakında.
Belli bizim jenerasyondansın sen de.
Aynen senin jenerasyon.
Evet. Biz hep böyle süzülüyoruz. Neden süzülüyoruz acaba ya? Benim yeğenin telefonu bu da.
Hmm.
Bir kişi hapse gidiyor gibi.
Ben.
Bak hele. Kim bu?
Aynı yere gidiyoruz.
Neden sen öyle yaptın?
Sıkıntı yok.
Aşağı gitti.
4 numara
He, Bali
Paraşütü erken mi açtı? Paraşütü erken açtı bu.
evet erken açtı ya. İnelim aşağı direkt.
Bu ama paraşüt
Basmayacaktı.
resmi bas dedi, ben de
<laughs>
<laughs> Erken basmışsın.
bastım. Erken mi gidiyor öyle?
Hay Allah.
Hep gebertiyorlar beni böyle yapıyor. Yukarıdan aşağı geliyor,
Sen
O çizgi var ya bak.
veriyorlar mermiyi bana, veriyorlar mermiyi.
nerelisin?
<laughs> Uçaktan düşünce vurdular.
Sen nerelisin?
He?
Ne?
Bursa.
Ha
Ama
Bursa.
Bursa.
Bursa, Bursa. Hmm.
Ben,
Ama her şehri geziyorum ben. İstanbul, Ankara, İzmir.
Nakliyeci misin lojistikte?
Türkiye'nin her yerini geziyorum.
Ee,
Yok. Ben şey işi yapıyorum. Maden işi yapıyorum ben.
hmm.
Krom madeni işletiyorum. Öyle dağları geziyoruz, şehirleri geziyoruz. Maden arıyoruz. Bursa'da işletiyoruz ama başka yerlerde de
ben sizden
Bulabiliyor mu
arıyoruz.
önce atladım bak.
peki?
Tabii canım. Kendimize ait sahamız var bizim. Biz de o yanlarda alternatif arıyoruz. Yani böyle var olabilirse diye. Ya benim yeğen cumartesi pazar bana geliyor.
Hmm.
Anlıyorsunuz mu? Annesi bu oyun oynamaya izin vermiyor buna.
Sen veriyorsun.
O da kaçıyor bana geliyor. He, telefonu da bende bırakıyor, okula gidiyor ya.
Hmm.
Ben de <laughs> kaçak göçek oynuyorum. Alıştım işte 6 aydır falan böyle buna.
Şey var burada. Buluyorum ben. Savaş hazırlık kiti diyor.
O kit, hazırlık kiti de cam falan çıkıyor herhalde ondan ya.
Bunlar nedir bunlar? Ne işe yarıyor bunlar?
Cam basıyor komple. Enerji falan.
Sen neler soracaksan sor bak, Ali çok güzel bir öğretmendir.
He.
Öğretir sana her şeyi.
Bir tane adam geldi.
Evet, büyük ihtimal bot.
<laughs> Geberttim.
Biri daha var hacı.
M4'ü buldum. Fişek de buldum. Eline sağlık.
Onu da devirdim.
Helal lan sana Pikachu.
Yani oğlum. Ben şey 4 numara şey 2 numara geberttim.
Yok ben değilim.
Şey pardon 3 numara.
Tamam işte. Sana diyorum.
Tamam 3 numara.
3 numara geber.
<laughs>
Pikachu diyor bana da.
<laughs> Ya bu bizim
Yok ya bu. İyi sevdim ben seni.
İnci'nin şeyi bu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu İnci'nin lafları biliyor musun?
Ben de sizi severim.
İnci bir numara.
İnci kim?
Bu İnci'nin lafları bu.
He.
Biz alış
Bu M24 mü hızlı atıyor? KR90K mı iyi atıyor?
M24 keskin nişancı haberin olsun. Aynen o keskin nişancı.
Ha o bir tane atıyor.
Ne yapıyorsun lan? Beni mi öldürecek?
O J90 falan falan o şey ya 9 milimetre yakında çok iyi.
Ulan adam bizim adammış. Bizim. Ben o M24'ü aldım.
Me, dürbün
Yalnız bana şey lazım bir tane.
M27
2.8 lazım.
veya 6.
24.
He.
<laughs>
Çok iyi ya Emin.
2 2.8 lazım bana bir tane.
6 o, bulabilirsem 6'da verebilirim. 8 çünkü kolay çıkmıyor ya.
Hacı bulursak işaretleriz.
Aa ne adamlar var. Ne ev ne evler yapmışlar la buralara ya hanını satayım be.
Ben fişek buldum, fişek atıyorum şimdi.
Bunlar gerçek ev gibi ha.
Bursa'nın neresindensin sen? Aha fişek atıldı.
Ben attım ben. Dedim ya fişek attım dedim ya.
Bursa'nın ben Mudanya.
Yavrum ne bileyim duymadım ben.
İşte dün akşam da böyle duymadınız. Fişek atıyorum dedim ya.
Evet. Ya bu adam çok iyi ya.
<laughs>
Benim adamım çaldı.
Adam bana bir tane şey lazım. 2.8 lazım abi.
8 görürsem işaretlerim ya. Şu fişeğime bakayım da. İnşallah AVM falan çıkar da.
Kim adam iyi?
Bir tane araba geldi yanıma.
Bir numara.
Benim ben. Neredeyiz? Biz alanda mıyız? Değiliz.
Alandayız alandayız.
Hadi geliyor mu? Değiliz ya.
Dur görmüyor musun?
Hadi.
Tek bekliyorum. Alandayız. Şu anda fişek aldık.
Ana evet. Fişek geldi. Sen mi attıydın onu?
Yani keskin nişancı var bak.
Şu evlere de bakayım da hele öyle geliyorum aşağıya.
Hemen famas var. İstemem famas.
Famas ben de istemiyorum. He.
Ben de sevmiyorum.
Bu uzun uzun çubuklar var, yerlere çıkıyor bunlar. Bunlar bir sürü alıyor benim adam. Bunlar nedir?
Benim adam alıyor
Bunlar
Uzun çubuk.
bunları diyor.
ne işe yarıyor?
Uzun çubuk şey ya neydi onun adı? Kendine mevzi falan yapıyorsun.
Ok ok. Ok onlar be. Ya da siper şeyidir.
Aynen işte mevzi yapıyorsun.
Benim adam ne kadar elma armut varsa almış anasını satayım la.
Çok iyi.
Hele bak.
3x bulan.
Bende var ama bana onun yerine bir şey vermen lazım.
<gasps> Kelebeğim ya. Kelebeğim ya. Vallahi bak ya. 2x vereyim gel.
Yok şey ver. Normal holo falan var ya. Holo falan varsa alırım.
Oha.
Ne varsa
Holo holo.
Oha.
holo ne ya?
Lazer ha tamam.
Aldın mı? Tamam.
Holo işte o hologram var ya.
Hmm. Aha.
E benim adam bunu da aldı. Bu nedir?
İnci şeyinde fark var mı?
Ne?
Geçen ayarlamıştık ya şeyini.
Yok be ya bir fark göremiyorum ben acı.
Hassasiyete
Yok yok.
ama bende çok iyi.
Vallahi bende bir şey yok acı ya.
<laughs> At, at var.
Valla benim hassasiyet çok iyi. Yani kendime göre.
Benim adam bir tane at buldu burada.
Sen nereye gittin Emin? Buraya gel.
At, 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 at buldum bir tane burada.
Aha. Ben beyaz atlı prensimi bekliyordum. O mu geliyor yoksa?
At beyaz değil ya. At şey, başka renk.
<laughs>
Kahverengi.
Fişek at,
Bir tane adama ateş ettim.
Düşman görüldü.
Bak buradan ateş ettim adama. Ölmedi bu manyak.
fişek var var.
Kaçtı. Bir tane daha atayım ben bana.
Fişek mi buldun gene?
Yok yok fişek attılar.
He.
Düşman görüldü.
Bu tarafta fişek attılar.
Bana 2.8 lazım ya.
8 maalesef.
Abi bulsak gözünü sevdiğim. Vereceğiz daha. Bulsak vereceğiz.
Bir tane tabanca buldum. Tek mermisi var. Adamı attım. Demin kaçtı gitti la. Bundan önceki oyunda. Bu neydi? Bir tane mermisi var içinde.
Tek AVM mi?
Bir tane daha gördüm ben temin şurada ileride.
Oha.
Onu da bir şey ya.
Yok ya AVM'yi yerde bulamazsın.
Yok be ya, kırmızı saplı bir
Yerde mi? Birinden buldum dedi ya.
kırmızı saplı tabanca.
O fişek fişek.
Kırmızı saplı mı? Fişek. At onu at.
İşaret şey
Kırmızı saplı tabanca.
At havaya. Ama burada atma daha dur.
Yok yok, adama attım, adam gitti.
öldürmez ki o.
Çok ateş çıktı kırmızı bir şekilde ama
Boşuna harcamışım
O şey zaten.
adam bir şey yapmadı bana.
fişeği be.
Attım bunu zaten, bir şey yaramıyor.
Nasıl yaramıyor? Drop indiriyor ya.
O yüzden yaramıyor.
Ne indiriyor? Bana bir tane şey lazım ya.
8x.
<laughs> Oyunu ezberledik.
Bana doğru.
8 geliyor sana. Tamam. Nerede be?
Neden ölmüyor bu adam? Aha öldü. Eczacıymış. Belki bunda 2.8 vardır.
Hani at nerede?
Bakayım bir gideyim ben şuna yavaş yavaş.
Marked a location.
Atı bıraktım bak, şuralarda bir yerde bıraktım atı ben.
Islık çal çağır gelsin.
Bunda bir tane 2.8 var.
Alanı değil mi? Dışarıdasınız.
Sen neredesin ya?
Buradayım, benim yanımdan geçti.
Sen değil lan.
Alo.
Ali'ye bakıyorum ben.
Alo.
Ben arabayla geldim bak. Yanınızdayım. 3 numara hadi gidelim. Alan çok uzak.
Var mıymış bir şey? Aha 3x varmış lan.
Ya hadi.
Hangi arabaya bineyim? Ben almadım onu, ben bıraktım arabayı o şeyi.
Tamam.
Ben kullanıyorum arabayı ben.
Atla atla atla. Atla çabuk alana gidelim atla.
E?
Ali kullanacak Ali. Ali çok güzel kullanıyor.
Çabuk git çabuk, doğalgaz geldi çabuk.
<laughs> Doğalgaz.
Canımız gidiyor bak. Bende şey var. Bende şey var o Hava kurtarma aracı var ya sahte. Sahte uçak var ya ondan var bende.
Tahliye mi?
Tahliye diyorsun. Kullanırız sonra ya.
Arabasız uçuyoruz ya. He. He.
Tamam, zor durumlarda onu kullanırız.
Şimdi kullanmayalım onu.
Bak şimdi arabayla gidelim.
Göl var göl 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 göl. Az daha suya girecektin la.
Ali, doğalgaz geldi diye bak.
Adın ne senin? 2 Ali. Aha. <coughs> Ulan bir sigara içeyim bari ya.
Valla ben içiyorum acı. Ama piç oldu ya.
<coughs> Ne oldu?
Unutuyorum ben oyun oynarken. Piç oluyor hep.
İç. Zaten ben kül tabağına koyuyorum. Kendi kendine içiyor kül tabağı sigarayı.
Aynen.
Anası şeye geldi, stadyuma geldi.
Stadyuma geldik evet.
Ne yapıp ne alanda değiliz ki.
Ne var git oraya işte stadyuma. Şu
Alanda
Abi burası
evlere baksak ya. Bu evlerde
alanda değiliz.
doğal gazlı.
2-8 vardır belki.
Evet. Alana götürüyor bizi.
He, telefon yerdeydi benim. Tamam. <coughs> Bak beni bir kere adam uçurdu. O sahte uçakla şey o çantayla. Şu ev var ya bak şey şu beton var ya dağ.
Hı hı.
Onun tepesine düşürdü aşağı. Abi orada herkesi görüyorum la. Yukarıdan aşağı verdim mermiyi, verdim mermiyi.
Helal sana Pikachu.
Ne kaçıyor
<laughs>
<laughs> Pikachu, Pikachu.
piçi? E? Pikachu ne la?
Sen benim laflarıma alışacaksın.
Bu odaya girmiş benimle beraber.
Hı. Ben Manisalıyım hacı.
Değil mi? Sen nerelisin? Bir numara.
He,
Yakınmışız biz sana ha. Bak burada 2-4 var.
aldım.
Şey.
He.
Bir numara hemen kaptı la.
DP.
Sana yemin ediyorum.
DP alırım. Al ya 2x 4x atıyorum ya.
Burada tuvalet bile var la. İstemiyorum. 2-8 mi buldun yoksa dağıtıyorum?
2.8 ne ya?
Adam var, adam var, adam var bak.
Ya noktalı dürbün var ya hızlı atıyor.
Okey.
Nerede?
Ali bana atıyor. Kitim de yok iyi mi?
Adamı göremedim.
Aha.
Teh. Beni gayanın arkasındayım teh.
Gel bu tarafa.
Hemen tut, ben adamı gördüm.
Adam nerede ya?
Adam bu tarafa geliyor. Tut sen beni.
Ben gördüm adamı. Çabuk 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 kaçmadan
Nerede tarafta anlamadım ki.
Ya bir dur sakin.
önce vurayım onu ben.
Gördüm ben adamı.
Arkada arkada evlere geldi.
Öldü öldü. Heyecanlanmayın.
<laughs>
Belki bunda, belki büyük dürbün vardır bunda hacı.
Yok yok 4 var.
Var mı?
Sen aslen nerelisin?
Vay adi herif be. Bursa, ben Yörük'üm Yörük. Anne Yörük, baba manav benim. Mudanyalıyım dedim ya.
Ya tamam da aslen başka bir şey olabilirsin.
Yok değilim. Aslan doğma büyüme buralıyım.
Hacı dedin ya.
Yörüküz biz.
Benim.
Kara keçiler, kara keçi yörüklerindenim ben.
Biliyorum.
Yörüğü biliyor musun yörüğü?
Adam.
Şey, 2
Efendim.
Adam var.
numara. Şey. Pikachu. Pikachu. <laughs> Ben de alıştım Pikachu'ya.
O bana ait bir laf.
Adam nerede?
Lütfen kullanmayın. Patenti benim.
Hani nerede İnci?
Arabayla gitti adam.
Ha, arabayla mı gitti? Tamam.
Bir ressam gibi. Bu ressam gibi bir şey.
Hı hı.
Gel şu şeyi açalım be. Fırıldak şey var ya, yukarı kalkıyoruz yani. Gel 2 numara açıyorum ben.
Tamam aç geliyorum. Burada araba varmış ya.
Onunla uçalım. Alanda çok uzak. Arabamız da yoktur.
Hadi aç.
Nasıl açılıyordu bu da? Ha, şuraya basıyorduk dayı. Açtım açtım.
İnci gel İnci.
Çabuk gelin çabuk. Bir. Şey basın kendinize. Uyuşturucu basın. Enerji.
Aa 4 numara gitti.
Şey. 4 numarayı vurdular. Oralarda demir beton tepesi var mı hacı? O yuvarların içinde.
Bakmak lazım.
Doğalgazın haricindeki yerde.
Bakmak lazım. Şunu bir ekleyelim de.
He. Beni bir kere eklemedin mi adam? Beni bıraktı gitti burada.
Var, burada ev var.
<laughs> Yalnız kaldım ben orada.
Ancak eve atlayabiliriz çatıya.
De haydi.
Geliyor. Şey geliyor. Uçak geliyor. Eyvah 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 eyvah.
Tepelere atlayabiliriz aslında. Tepeler var ya. Atlıyorum.
He, o tepeye çıkayım. Tepeye atlayayım ben de.
Ben drop'a gidiyorum.
He, şu tepelerin bir tanesini atlayabilirik değil mi?
Ekran açılmadı. Allah kahretsin ya.
Uzaktan bakın bana. Birileri var mı?
Aha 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 aha.
Aa burada.
Aa, başkası da beni vurdu. Ağzına sıçayım. Ah be.
Ya arkadaş her taraftan ateş yiyoruz ya.
Aha.
Ya yürüyerek gelseydik var
Abi Ali de
Aha.
ya.
yaralanmış ya.
Ya yürüyerek gelecek. Arabayla gelecektik aslında var ya.
Dağın tepesindeki gebertti beni la.
Çok arada kaldık.
Abi sen dedin dereye atla damın tepesine atladım. Ben orada gebertti beni ya.
Biz
Şeyin dağın tepesine.